İddiayla söylüyorum, biz birinci parti çıkacağız dedim. Yani ilk niyetim aslında Yalova milletvekili adayı olmaktı. Açık söyleyeyim, Yaşar Bey benim belediye başkanı adayı olmamı istemiyordu. Yalnız dedi bir şartım var dedi. Herkes durdu. Yakup dedi belediye başkanı adayı olmasın dedi. Böyle bir düşüncem yoktu ama şu andan itibaren aday Yakup'tur dedi. Maalesef olumsuz etkisi olduğunu seçimden sonra anladım ama geç oldu anlamak tabii.
Ajans Yalova YouTube kanalından bir kez daha merhaba. Bugün Yakup Koçal'la, Yakup Bilgin Koçal'la biraz siyaset konuşalım başkanım. Hep sağ sol konuşuyoruz, yatırımlar konuşuyoruz. Bu hafta siyaset konuşalım. 1995'te başlayan bir siyasi hayatınız var.
Ha, siyasi hatırat demek istiyorsun. <laughs>
Hatıraları biraz hatıralardan konuşalım. 1995'ten sonra Anavatan Partisi'nde bir göreviniz var. Merkez İlçe Başkanlığı galiba.
Evet.
İlçe Başkanlığı, Merkez İlçe Başkanlığı, ilçe başkanlığı, daha sonra il başkanlığı Yalova il olmasıyla birlikte.
Yalova ilçe başkanlığı.
Peşinden 1999 belediye başkanlığı seçimi. Belediye başkanlığını düşünüyor muydunuz siyasete ilk atıldığınızda?
Evet, şimdi süreci anlatalım. Tabii ilk atıldığımda o an aklımıza geliyor muydu? Pek hatırlamıyorum. Gelmiyordu herhalde. Yani siyasete biraz şöyle girdik. <laughs> Anlatayım o zaman. İşte 94 yılında ben Ticaret Sanayi Odası Başkanlığı yapıyordum. 94'te yerel seçimler oldu biliyorsunuz. Anavatan Partisi Yalova'da 4. parti çıktı galiba. %8 mi 7 civarında bir oy almıştı. Kötü bir oy almıştı. Kötü bir oy aldıktan sonra işte ANAP Genel Merkezi burada teşkilat yenilemesine gitme kararı aldı. Kongre kararı aldı daha doğrusu. İşte o zaman Ankara'daki yetkililer, işte Yaşar Bey de Ankara Genel Merkez'de çalışıyordu. İşte Genel Başkan Mesut Bey de bize teklif ettiler. Girin kongreye girin, görev alın diye. Ticaret Odası Başkanlığı'nı bıraktım. Kongreye girdik. Ama girerken tabii Yalova'dan o döneme kadar geçmişte yaptığımız cemiyet hayatları vardı. İşte Ticaret Odası, Yalova Spor, Halk Oyunları Derneği gibi bir cemiyet hayatının içindeydik. Ve yine oradaki ekip arkadaşlarımızla beraber, işte Cengiz, Birol, Numan gibi ekip arkadaşlarımızla beraber bir genç bir liste yaptık. O zamanlar için gençtik tabii, yani şimdiki halimizde değil. Ve Yalova'ya hitap eden bir listeydi. Yani arkadaşlarımızın çoğu atadan Yalova kökenli olan insanlardı. Tabii Anadolu'nun farklı kesimden temsil edecek arkadaşlar da vardı ama güzel bir ekip oluşturduk. İlçe başkanı olduk. İlçe başkanı kongreyi aldık, ilçe başkanı olduk. Aldıktan kısa bir süre sonra Yalova il oldu.
Yani 95'in Mart'ı filandı galiba ilçe kongresinde ilçe başkanı olduğumuz. Ama işte Haziran'da da il oldu Yalova. İşte malum Tansu Hanım geldi burada, Yalova'yı ilan etti. Ve ilan edince de otomatikman bize il başkanlığı görevini verdiler. Yani ilçe başkanlığım böyle 5-6 ay gibi kısa bir süre sürdü. Hemen il başkanı olduk. Ve ben ilçe başkanı oldum. İşte diğer arkadaşlarla da görev paylaşımı yaparak işte kimi ilçe başkanı oldu, kimi yönetimlerde devam ettik. Ama orada mesela hiç unutmadığım bir hatıram var. Biz tabii Mart ayında ilçe yönetimini arkadaşlarla devraldıktan sonra çok yoğun ve güzel bir çalışma yaptık. Yani köy köy dolaştık, insanlara kendimizi anlattık, tanıttık, ne yapmak istediğimizi, Yalova ile ilgili hedeflerimizi bunları paylaştık. Güzel bir çalışma yaptık. Sonra Ağustos ayında Yalova yeni il olduğu için İl Genel Meclis seçim kararı alındı doğal olarak. İl Genel Meclisi 6 Ağustos muydu? 4 Ağustos, tam tarih. Ağustos'un ilk haftasıydı ama tam tarihini unuttum. İl Genel Meclis seçimi olacak. Anavatan Partisi Genel Merkezi baktık seçime girmeme eğiliminde. Neden? Çünkü bir sene evvel yerel seçim olmuş. Burada dördüncü parti olmuş. Doğru Yol Partisi iktidarda. Bir de İl Genel Meclisi sadece Anadolu'nun 2-3 yerinde olacaktı. 3 yer il yapılmıştı. Bütün bakanlarıyla, güçleriyle Yalova'ya gelecekler. Yani burada Anavatan Partisi biz nasıl orada seçim kazanacağız? Kötü olacak, rezil olacağız gibi bir kabulle seçime girmeme eğilimindeydi. Halbuki biz işte 5-6 aydır ciddi bir çalışma yapıyorduk. Dedik ki bu bizim için kabul edilebilir bir şey değil. Daha yeni siyasete girmişiz. Daha dakika bir gol bir seçime girmeyeceksin. Bu sıkıntılı bir durum. Biz buradan arkadaşlarla hep beraber dolduk bir otobüse. Ankara'ya genel merkeze, Büyük Millet Meclisi'ne gittik. Tabii randevu aldık genel başkandan. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Mesut Bey ve işte ANAP'ın yönetim kadrosu arkadaşlarla sonra toplandık. İşte bana Mesut Bey mikrofonu verdi. Çıktım orada mikrofonda neden seçime girmemiz gerektiğini anlatmaya başladım. Anlattım yani yaptığımız çalışmaları kısmen bahsettim. Hatta şöyle söyledim hatırlıyorum. Yani bir sene evvelki seçimde %8 civarında oy alınmış. Bundan da mı düşük almayı umuyorsunuz da seçime girmeme riski var? İddiayla söylüyorum, biz birinci parti çıkacağız dedim orada. Şimdi tabii hepsi böyle bıyık altından gülümseme derler ya, gülümsediler. Yani işte genç toy çocuklar gelmişler. Daha bir sene evvel 8 oy almış bir parti, Doğru Yol Partisi iktidarda, buraya her şeyiyle abanacak, asılacak. Nasıl buradan netice alacaklar? İnanmadılar pek bize. Hatta toplantıdan çıkınca işte o zaman Yaşar Bey de falan böyle bize bir fırçalamıştı. Böyle büyük laf niye diyorsunuz? Olur mu böyle şey siyasette? İddialı laf koyuyorsun, niye olamazsanız falan böyle bir hafif de bir gerginlik oldu. Sonra kampanya başladı. Seçim sonuçlandı. %31 oyla 6 oy farkla birinci çıktık.
Evet, siyasetteki ilk sevincimiz, ilk zaferimiz o seçimdi ama çok ciddi çalışmıştık. Tabii ANAP Genel Merkezi de buraya, işte Yaşar Bey buradaydı, Lütfullah Kayalar işin koordinasyon başındaydı. Ama tabii neticede bizim 5-6 aylık çalışmamızın verimini sahada gördük ve gerçekten birinci parti çıktık. Ondan sonra tabii ondan sonra da şöyle bir şey yaşandı. 95'in Kasım'ında seçim oldu. Genel seçimler başladı. Genel seçimlerde o zaman şöyle bir şey vardı. Türkiye Milletvekili diye bir kavram vardı. Yani 100 Türkiye Milletvekili diye bir kavram vardı. Yaşar Bey de o zamana kadar hiç vekil olmamıştı. Yani işte, ilk defa vekilliğe aday oldu. Yaşar Bey de vekilliğe aday olurken Türkiye Milletvekilliğini yazdı. İşte arkadaşlar doğal olarak işte çalışmışız 7-8 aydır. Benim de milletvekili aday olmamı istediler. Ama bir tartışma vardı. Anayasa Mahkemesi'nin Türkiye Milletvekilini iptal edebileceği ile ilgili bir şüpheli bir durum vardı. İşte ben de o zaman dilekçemi verirken Genel Başkan'a, Genel Merkeze sadece iki tane tercih yazılabiliyordu. Ben sadece Yalova Milletvekilliği adayı olduğumu yazdım. Yani ilk niyetim aslında Yalova Milletvekili adayı olmaktı. Ama arkasında bir not düştüm. Yani Türkiye Milletvekilliği Anayasa Mahkemesi'ni iptal ederse ben feragat ediyorum. Yaşar Bey aday olsun diye. Tabii yani Yaşar Bey hem yakınım hem de yakının olmasının ötesinde çocukluğundan beri siyasetin aktif içinde olan ama hiç milletvekili olmamış böyle bir konumu vardı. Doğal olarak böyle bir feragat şeyinde de bulundum. Yani eğer Anayasa Mahkemesi iptal ederse diye. Ama tabii o zaman bizim yönetimlerde bulunan arkadaşlar pek içine sinmedi. Yani Yaşar Bey tamam Yalovalıdır ama pek Yalova'da yaşamamıştı o zamana kadar. Yani hayatı İstanbul'da, Ankara'da geçmişti. Tabii o teşkilattaki arkadaşlar da işte benim aday olmamı, niye böyle bir şey yaptığımı filan. Hatta işte kendi aralarında imzalar topladılar filan, işte Ankara'ya yazdılar falan. Çok hoş olmayan böyle bir gelişme yaşandı. Tabii neticede Yaşar Bey milletvekili, Anayasa Mahkemesi iptal etti Türkiye Milletvekilini. Doğal olarak da Yaşar Bey birinci sıradan milletvekili adayı oldu. İkinci sıradan Cengiz Dereli arkadaşımız milletvekili adayı oldu. Ben de adaylıktan çekilmiş oldum. Ama tabii o oradaki psikolojik durum biraz Yaşar Bey'i şey yaptı, rahatsız etti.
Rahatsız.
Yani özellikle yönetimdeki arkadaşların benim üzerimde aday olma noktasında gösterdikleri baskı onun pek çok hoşuna gitmedi. Açıkçası bu. Neyse milletvekili oldu. İşte ben tekrar Ticaret Odası'na döndüm. Ticaret Odası Başkanlığı'na tekrar seçim oldu. Ben Ticaret Odası Başkanlığı'na geçtim. Yani o siyaset partiyi tekrar bıraktım. Sonra 99 seçimleri gelirken de ama tabii şeyi de onu söylemem lazım. Aday olmadım ama köy köy çalıştım. Yani milletvekili kampanya sürecinde aday olmadım diye kenara çekilmedim.
Çalışmalara devam ettiniz.
Elimden gelen emeği gösterdim. Yaşar Bey de Milletvekili oldu. Cevdet Aydın'la beraber Yalova'nın iki milletvekili, ilk milletvekili, il olduktan sonra ilk milletvekili seçilmiş oldu. Yalnız burada parantez, ilk milletvekili bir şeyi aklıma, bu da nasıl video çekiyoruz. Tarihi hatıra kalsın. Yalova ilçeyken Yalova'da siyaset yapan ve ilk defa Yalova'dan bir ilk milletvekili çıkan 1977 yılında babamdı. Turan Koçal. Yani Yalova'nın il olduktan sonra ilk milletvekili Yaşar Okuyan ve Cevdet Aydın'dır ama ilçeyken yerelde siyaset yapıp da aday olup da sonra İstanbul'a bağladı. İstanbul'dan MHP'nin birinci sıradan adayı oldu ve ilk milletvekili o seçilmiş oldu. Neyse 99 seçimlere gelirken ben tabii Ticaret Odası Başkanlığı'na devam ediyorum. İşte o zaman Ticaret Odası Başkanlığı'nda yine aktif Yaşar bir de milletvekili arkadaşlarla beraber çok güzel etkinlikler yaptık. Hep bahsettiğim bu 98 Yalova Kongresi'ni organize ettik valilik ve ticaret sanayi olarak. Yine aktif cemiyet hayatımıza devam ettik. Tabii seçimler yaklaşırken açık söyleyeyim Yaşar Bey benim belediye başkanı adayı olmamı istemiyordu. Yani o artık o günkü psikolojik. İşte Cengiz'e teklif etti. Birol'a teklif etti. Ama arkadaşlar sağ olsunlar yok dediler. Yani biz kesinlikle Yakup varken aday olmayız gibi bizim lehimizde bir tavır koydular. Böyle bir süreç yaşandı ama Yaşar Bey de bir türlü kabullenmiyordu. Yani içine sindirmiyordu. Orada güzel hatıra sayılacak güzel bir olay yaşadık. Olay da şuydu. Tam böyle seçim sürecine yaklaşıldı artık. Adayların söylenmesi lazım, kabul deklare edilmesi lazım. Tabii bir seçim meçimi yoktu. Ankara kimi adayı gösterirse. Yaşar Bey de milletvekili, yani neticede onun dediği olacak. Ama işte her ne kadar içine sindiremediyse de buradaki ekibimizdeki arkadaşların da dik durarak, yani benim lehimde kesinlikle olmaz, o olması lazım gibi bir tavır koyarak sağ olsun işte Cengiz'in özellikle burada çok ciddi bir katkısı oldu. Bir gün Allah rahmet eylesin Selçuk Ergün fabrikaya davet etti.
Aksa fabrikası.
Aksa fabrikasına. İşte Yaşar Bey'i davet etti. Yani seçim yaklaşmak üzere. İşte ben ve Cengiz de beraber onunla yemeğe gittik. İşte iki tane yan yana masa kuruldu. İşte biz yan masada oturuyoruz. Orada da Selçuk Bey, işte fabrikanın idari amiri var. Yaşar Bey var. Böyle bir 5-6 kişi. Tabii Selçuk Bey Yaşar Bey'e işte milletvekili zaten ve Yaşar Bey'in o milletvekili süreci çok başarılı bir süreçti bana göre. Yani ben ikinci bakanlık yaptığı süreçten daha başarılı bulurum Yaşar Bey'in milletvekilliği yaptığı süreci. Yaşar Bey'e iltimat şey yapıyor, işte pohpohluyor argo tabirle. İşte her türlü desteği size vereceğiz. Tamam, yani ne istiyorsanız arkanızdayız falan. Böyle geldi bir an, yalnız dedi bir şartım var dedi. Herkes durdu. Yakup dedi belediye başkanı adayı olmasın dedi. Herkes bir dondu kaldı. Yani böyle bir olumsuz tavır. Şimdi aslında benim belediye başkanlığım orada netleşti. Şimdi Yaşar Bey şöyle bir 3-5 saniye durdu. Durduktan sonra işte onun meşhur bir tavrı vardır böyle gözlerini iri iri açarak Selçuk Bey'in Dizine ellerini vurarak biraz ters yaptı. Sen dedi bu işlere karışma. Senin haddin değil bu işlere karışmak. Böyle bir düşüncem yoktu ama şu andan itibaren aday Yakup'tur dedi. Böylece aday oldum.
Bir nevi Selçuk Elgin size belediye başkanı adayı olmanızda yardımcı olmuş oldu.
İstemiyor. Yani istemeden <laughs> yardımcı olmuş oldu.
<laughs> İstemeden de yardımcı oldu.
Böyle bir olay işte. Hatta bunda sebebi vardı. İşte o malum o 98 kongresinde Aksa Fabrikası'nın o bölgenin organize sanayi bölgesi ilan edilmesiyle ilgili bir talepleri vardı. Aslında Ticaret Odası Başkanı iken ben de bu konuda ne yapılabilir diye ciddi çalışmalar yaptık ama mevzuat, yönetmelikler buna engel oluyordu. İşte o kongreye de Başbakan falan da gelmişti. Selçuk Bey işte o kongrede yönetmeliklere rağmen böyle bir deklare yapılmasını talep etti. Bunun olamayacağını söyledik. İşte oradan böyle bir şahsıma karşı bir tavır geliştirdi. Bir de tabii şöyle bir şeyi de Yalova için bahsetmem lazım. Aksa Fabrikası özellikle o yıllarda Yalova'nın içinde çok ağırlığını hisseden bir kurumdu. Evet. Yani bütün Yalova'nın sosyal hayatında, cemiyet hayatında herkesin etkin var. Birçok insana istihdam sağlıyor. Ciddi bir zenginlik gerekçesi buradaki halkasından bir itibarı var. Herkes de saygıda kusur etmiyor. Yani ben de hiçbir zaman saygıda kusur etmedim ama her zaman dik durduk. Yani neyse doğru, doğruyu söyledik. Böyle bir argo tabirle evet efendiciğimi yapmadık. Bizim o tavrımız da belki olumsuz yaklaşımında etkin olmuştur. Allah rahmet eylesin tabii ki Selçuk Bey'e. Böylece aday olduk. Aday olduk, başladık çalışmaya. Ama o seçimde yine böyle hatıra olarak anlatmam gereken bir şey var. Belki siyasete girecek olan insanlara bir örnek ders olması anlamında. O sürece kadar ben söylediğim gibi Yalova'da değişik cemiyetlerde en çok faal olan kişilerden biriydim. Yani Yalova Spor'da genel kaptanlık yapmıştım. Henüz daha başkan olmamıştım o zaman. Çok başarılı o ikinci ligdeki en başarılı sezonumuzda genel kaptanlık yapmıştık. Tufak Derneği'ni kurduk. Çok ciddi başarılar elde ettik. Ticaret Odası'nda aktif görevler yaptık. Yani tanınıyor olmam gerekir Yalova'da. Böyle işte kampanya başlamadan evvel bir kamuoyu çalışması yapalım. Tanınırlıkla ilgili bir kamuoyu çalışması yapalım dedik. Bir gördüm ki tanınırlık %6 çıktı.
<laughs> Tanınmamışsınız yani.
Evet. Şimdi buradan tabii şunu söylemek istiyorum. Belediye başkanlığı yaptığınız zaman insanlar sizi tanıyor. Milletvekili yaptığınız zaman da büyük kısmen tanıyorlar.
Kısmen tanıyorlar.
Yani eğer çok şey değilseniz, yani tanınmayan milletvekillerimiz de oldu bizim maalesef. Ama yani diğer yaptığınız cemiyet hayatı tamam şehrin merkezinde cemiyet hayatı ilgilenen insanlar tanıyorsa da halkın geniş kesiminin tanınması diye bir şey söz konusu değil. Yani herhalde benim kadar particiliğin öncesinde cemiyet hayatında bulunan bir insan olmamıştır diye düşünüyorum. Benim tanınırlık oranım %6 çıktı. O zaman dedik ki ya bir şey yapmamız lazım. Yani kendimizi anlatmamız lazım. Farklı bir kampanya yapmamız lazım. Farklı bir iş yapmak lazım. Yaklaşık işte 3-3,5 ay o ana kadar hiç yapılmayan bir iş yaptım. Tam 125 ev toplantısı yaptım.
Ve her ev toplantısında 20, 30, 40 kişi ve orada düşüncelerimizi anlattık. Gayet samimi bir ortamda Yalova ile ilgili bakış açımızı, ne yapmak istediğimizi, vizyonumuzu, işte zaten bir altyapı hazırlığımız vardı o kongre bağlamında elde ettiğimiz ve bunun sonucunda da yaklaşık %24 oy alarak, bir de o seçimleri hatırlayın, Ecevit rüzgarı vardı. İşte APO'nun yakalanmış olmasından kaynaklı. Zaten genel seçimde, milletvekili seçimlerinde de DSP birinci çıktı Yalova'da. Yani ANAP ikinci çıktı ama belediye başkanlığını aldık. O seçimde işte Temel Bey, Temel Coşkun Refah Partisi'nin adayıydı. İbrahim abi, İbrahim Uzun adaydı. Cengiz amcam CHP'den adaydı. DSP'den
Emrullah.
Nurullah Bey DSP'den adaydı.
Nurullah Bey.
Yani böyle çok geniş de bir kadro vardı. Bir de Cengiz amcam adaydı. Yani Cengiz amcam da Yalova'da bir marka sayılabilecek bir isimdi. Ama neticede oradan %24 oyla Yalova'da birinci çıkarak seçimi kazanmış olduk. Yani 99 seçimde ve çok seviyeli bir seçim kampanyası yürümüştü. Zaten İbrahim abi mevcut belediye başkanıydı. Hiçbir saygısızlığın olmadığı, çünkü o zaman <clears throat> Besa düğün salonu vardı. Evet. Belediyenin orada hatırlarsınız. Besa düğün salonunda işte son bir ay her akşam bu sefer halka açık toplantılar yaptık. Hiç kimseye sataşmadan, hiç kimseyle ilgili aleyhinde bir şey söylemeden, tamamen Yalova ile ilgili vizyonumuzu, düşüncelerimizi paylaşarak her akşam oraya 400-500 tane insanı davet ederek böyle bir aylık bir yoğun bir çalışma yaptık. Çok başarılı bir kampanyaydı. Bir de çok etik ve seviyeli geçen, çok zevk aldığımız bir kampanya oldu. Çok yorulduk, çok emek verdik. 125 tane bir ayda ev toplantısı yapmak ciddi bir organizasyondu, işti. Ama neticesini aldık ve belediye başkanı seçildik. Ama da bir takdir ilahi seçildik. 6 ay sonra deprem oldu. O ayrı bir süreç. Ondan sonraki şey. Yani 99 seçimleriyle ilgili aklıma gelenler bunlar.
Peki şimdi siz 1999'da ilk kez seçime girdiniz falan. Seçim kazanmak için böyle ismi duyulmamış kişiler de vardır mutlaka. Şimdi aday olacaklar çeşitli partilerden. Onlara ne önerirsiniz? Ne yapsınlar da seçim kazansınlar?
Yani halka kendinizi anlatacaksınız. İşte benim söylediğim gibi 99 seçimlerinde tanınırlığı düşük olan bir insan olmama rağmen çok emek gerektiren 125 tane ev toplantısı kolay bir iş değildi.
Evet.
Ama tabii o toplantıların şu, orada anlatıyorsunuz. Vizyonunuzu ortaya koyuyorsunuz. İnsanlar sizi tanıyorlar, dinliyorlar ve bir değer veriyorlar. Ama tabii ben hep şöyle derdim ondan sonraki kampanya süreçlerinde de. Yani organizasyon çok önemli. Hatta bir toplantıda inşallah onu bir sohbette onu yaparız. Yani seçim kazanmanın stratejileri nelerdir, <laughs> neler yapmak gerekir diye.
Tabii kaybetmenin de arasını yapın.
Ya tabii eşgüdümlü yani <laughs> beraber yürüyen süreç bunlar.
<laughs>
Ama ben orada şöyle bir şey vardı. Muhakkak iyi organize olacaksınız, iyi çalışacaksınız, anlatacaksınız, pazarlayacaksınız argo tabirle. Ama pazarlarken de pazarladığınız malda defolu olmayacak. Yani İyi bir mal pazarlayacaksınız. Herhalde o günün şartlarında biz de o anlamda böyle argo tabiriyle iyi bir mal olarak ortaya çıktık. Neticede kendimizi anlattık. Halk da karşılığını verdi. Ama tabii çok partili bir seçimdi. %24'le tabii şu anda artık öyle %24'lerle seçim kazanmak mümkün değil ama aday olacak, siyasete girecek olan insanlar önce ilkeli olacak, dürüst olacak, vizyoner olacak, kendini anlatacak. İnsanlar parti taassubunu aşarak evet seçilmelidir, katkı sağlar kanaatini uyandıracak ilişkiyi ve iletişimi kuracaksınız. İşin özü bu.
Peki 1999 seçimlerine döndüğümüzde bir nevi ev toplantılarıyla seçim çalışmaları yapmayı Yalova'ya getirmiş kişi olarak da sizi gösterebilir miyiz?
Yani herhalde ondan evvelsini hatırlamıyorum. Yani ondan evvel hep kahve sahip sohbetleriyle giderdi.
Çünkü hep kahvehanelerde sadece erkekler dinlerdi, kadınlar.
Evet, yani evet o önemli. Yani kadın organizasyonu önemli.
Evet.
O 125 ev toplantısı doğal olarak orada bulunan 30-40 kişi varsa bir evde işte yarısı zaten kadın oluyordu. Kadınlar daha apolitik, daha kişisel karar verebilen bir yapıya. Çünkü şimdi biraz fazlalaştı ama o yıllarda hep erkek egemen bir kahve siyaseti esnafı söz konusuydu. Onun için kadınlara ulaşmak için önemli bir araçtı o ev toplantısı. İyi bir keşfettiğimiz kampanya modeliydi ama çok emek gerekiyordu. Çok emek verdik.
Evet. Peki başkanım, seçimlere girerken yani siyasi parti çok çok mu önemli yoksa önce kişinin kendini anlatması, tanıtması mı önemli?
Yani o biraz da bir ülkenin ve içinde bulunduğu siyasi konjonktürle ilgili. Yani işte 90'lı yıllar biraz daha böyle kişisel etkinin olabileceği bir süreçti Türkiye'de. Zaten çok partili bir hayat vardı. Yani iyice dağılmıştı. En büyük parti %21-22 oy alıyordu. Bu süreçte aday faktörü daha ön plana. Ama şu anda özellikle son 6-7 yıldır, 8 yıldır yaşadığımız Türkiye böyle değil. Tabii Türkiye şimdi tam böyle bıçak sırtından ikiye bölünmüş karpuz <laughs> kesilme gibi çok taraflar ketumlaştı, taassup arttı. Bu ortamda ama tabii aday yine önemli. Ama mesela şöyle bir bilgi paylaşabilirim. Bizim o siyasi süreçte kanaatımız şuydu. Genel seçimlerde iyi bir aday, iyi bir kampanyayla partisinin aldığı oyun üzerinde %10 kadar oy alabilir. Bu yerel seçimlerde daha fazla olur diye kanaatimiz vardı ki ben bunu siyasi sürecimde yaşadım. İşte mesela 2007'de Demokrat Parti milletvekili adayıyken 8 puan üzerine koyabildim. Yani tap zirve olan 10 puan yapamadık mesela orada. Hatta neden? Biraz Demokrat Parti'nin barajda altına kalacağı kanaatin hakim olmasından bunda etki olduğunu düşünüyorum. Ama yerel seçimlerde zaten işte bağımsız %26 aldım. Demokrat Parti'nin 32-33 puan fazlasını aldık. Yerel seçimler biraz daha farklı oluyordu o günkü Türkiye konjonktüründe.
Peki 1999 seçimlerinde çok böyle ılımlı bir seçim oldu dediniz. Kimse kimseye çamur atmadan.
Normal bir seçim geçirdi.
Tabii kendimizi anlattık, projelerimizi anlattık.
Hep hedeflerini. Şimdiki seçimlere baktığımızda genelde hayalin de üstünde bir projelerle kitapçıklar, yapılmayacak durumdaki kitapçıklar ve peşinden rakiplerine karşı ağır cümleler. Bu süreçte ne oluyor acaba? Yani bir değişiklik mi oluyor? Seçimlere katılanların böyle hırsı mı? Herkes birbirini karalama kampanyasında.
Hoş bir şey değil. İnşallah başka sohbetlerde diğer seçimlerinde çünkü ilginç hatıraları var. Onları paylaşırız. Ama hem seviyeyi çok düşürüyor. Tabii vatandaş ne yapsın? Karşısında hangi malzemeyi görüyorsa o kampanyaların etik dışı olan tavırlarından etkileniyorlar. Mesela ben işte dediğim gibi 4-5 tane seçime girmiş bir insan olarak en son seçimde aleyhimde yapılacak bu tip iftiraların, dedikoduların veya yanlış yönlendirmelerin etkisi olmayacağını varsaydım. Onu çok önemsemedim atılan çamurlara, iftiralara. Ama tabii Yalova'da büyüyor biraz. Yeni gelen insanlar da var. Maalesef olumsuz etkisi olduğunu seçimden sonra anladım ama geç oldu anlamak tabii. Keşke onları zamanında onların cevabını verseydik, doğru olmadıklarını anlatabilseydik. Hoş bir şey değil. Neticede bu insanlar yarın yüz yüze bakıyorlar. Ama tabii yalan, dolan, sahtekarlık, yolsuzluk bu tip şeyler. Ama tabii şöyle bir şey, insanlar bir de kendilerine ayna tutmaları lazım. Neden? Sırf sadece seçim, siyaset, aday olanlarla değil. Halk bu işin neresinde? Halk bu ayna tutuyor mu? Bu tip kandırılmalara, yalanlara, iftiralara rıza gösteriyor mu? Bunlara inanıyor mu? Veya hani inandığı, yalan olduğunu anladığı zaman karşılığını yapıyor mu? Gereğini söylüyor mu? Maalesef onu da pek görmüyoruz Yalova'da. Ya Türkiye'de de böyle midir bilmiyorum. O tabii hoş olmayan insanları gerçekten katkı sağlayabilecek insanları böyle biraz bu işlerden uzak tutan, siyasetten uzak tutan toplumsal gerçeklikler bunlar diye düşünüyorum.
Şimdi bir dahaki programlarımızda diğer seçimleri de detaylı bir şekilde zaten konuşacağız.
Evet. Yani şu an aklıma gelmeyen 99 seçimleriyle ilgili de yine ilginç bir hatıra varsa onu da paylaşırız. Ama 99 seçimleriyle ilgili şu anda aklıma gelenler bunlar.
Anılarınızı paylaşacağız. Peki 1999 seçimlerinde Selçuk Ergin'le istememesine rağmen size katkı sağlamış. Belediye başkanı oldunuz.
Aday olmama katkı sağladı ama tabii kampanyada tabii aleyhimde bulundular, ayrı iş.
Evet. <laughs> Kampanyada aleyhinizde. Peki daha sonra Selçuk Ergin'le aranız nasıl oldu Sayın Başkanım? Belediye başkanı seçildikten sonra.
Gayet medeni şekilde devam etti. Yani Selçuk Ergin aydın bir insan. Yani sıradan taassup sahibi bir insan değil. O da hiçbir problem yaşamadık. Mesela seçimden sonra işte hemen 5-6 ay sonra depremle karşılaştık. Depremde Aksa Fabrikası'nın birçok sıkıntıları oldu.
Bilmiyorum aklından acaba onlara ile ilgili bir ön yargıya sahip bizdir diye düşünmüş olabilir mi? Emin değilim ondan ama benim de şöyle bir tavrım olmadı. Biz Yalova Belediyesi'nde bütün imkanlarıyla Aksa Fabrikası'ndan hangi yardım yapılması gerekiyorsa o sıcak deprem ertesi günlerde biz onları yaptık. Orada zaten artık geçmişe bakılmaz bir bütün birliktelik, bir bütün aile mantığı içinde kardeşçe gereğini yaptık. Allah var, Selçuk Ergün de ondan sonra başka bir ön yargıda bulunmadı. Mesela bir sene sonra, ben bir sene değil hemen kısa bir süre sonra, 2-3 ay sonra Yalova Spor Başkanı da aldım. O zaman belediye başkanlarının spor kulübü başkanı olmasında bir engel yoktu. Doğal olarak bilinçli olarak aldık Yalova Spor. İşte 5 yılda Yalova Spor Başkanlığı da yaptım o süreçte. Ama o süreçte mesela Aksa ile güzel bir diyalog kurduk. Yalova Spor'un bütçesinin yarısının Aksa Fabrikası'nın, yarısının da belediyenin koordinasyonunda yapılacak bir bütçe planlaması yaptık. Ve çok her şey böyle bankadan, bütün futbolcuların primleri, maaşları bankadan ödeniyor. Aksa Fabrikası'nda bir arkadaş yönetime de aldık. Yani her şey şeffaf. Çünkü kapalı şüpheler vardı onlar. Yani paralar acaba sağlıklı kullanılıyor mu gibi. Onu egale eden o bize güvendi o anlamda. Biz de gereğini yaptık. Zaten çok başarılı bir Yalova Spor süreci yaşadık. İnşallah bir gün de sporla ilgili detayları, hatıraları anlatırız.
Evet. Bir gün sporla ilgili, bir gün de 1999 asrın felaketi depremle ilgili sizle söyleşimizi yapacağız. Çünkü o dönemlerin en etkili isimleri yönetimde, belediye başkanlığı görevde.
Evet, bu sohbetler bir hatırat formatına gidince bu herhalde sonunda böyle bir anı depolaması olacak.
Evet, evet.
İnşallah bunu başka bir türlü yayınla da taçlandırırız.
Evet. Bir programımızın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.